Şimdi arkadaşlar bu 4 taneyi ayırmıştık. Bakın ben şimdi örneğin ters tarafındayım. Çünkü sıralamayı bozarsam hırkamızın yönü değişir. Şimdi ben burada 5 tane zincir çekeceğim. 1, 2, ipimi buradan atlatıyorum. 3, 4, 5 zincir neden çekiyorum? Bu sırayı yapacağım. Şimdi 5 tane zincir çektim. İpimi tekrar üstünden geçiriyorum. Bunu da bu şekilde alıyorum. Pardon, pardon. Bu şekilde aldım. 1, 2, 3. ilmeğimden geçirip bakın 1, 2 boşluk bıraktım. 3. trabzanımı yaptım. Bu ipimi artık burada saklayabilir, kesebilirim. Sağlam oldu çünkü. 2 zincir, bunu gözümüzü rahatsız etmesin. Geriye alayım. 1, 2, 3. 3. trabzana. 1, 2, 3. trabzana. 1, 2. Ay, çok özür dilerim. Size kamera açısını yakın gösterebilmek için elim tripoda çok yakın. 2 zincir çektim. 1, 2, 1, 2 zincir çektim. Şimdi burada sonuna kadar anlatmayayım, sıkılmayın. Buradan tekrar aynı işlemi yapacağız buraya kadar. Buradan tekrar motifi döşemeye başlayacağız. Evet arkadaşlar, burayı çekmedim çünkü hiçbir şey yok. Aynı işlemi yapıyoruz. Sadece burada iki zincir karşıya batmadığımız için örnekte sadece örneği döşüyoruz ve dönüyoruz. Şöyle gayet güzel görünüyor. Bakın aynı işlemi burada da yaptım. Omuzu bu sırada bitiriyoruz arkadaşlar. Yani örnek bitti. Bu ikili trabzanlarımızı yapıp bırakıyoruz. Ben 1, 2, 3, 4 tane yaptım. Burada bıraktım. Şimdi diğer önüne başladım. Bu önümü de ördükten sonra arkada yelek halinde çıkarmış olacağız. Burayı anlatmadım, anlamışsınızdır. Artık ben ayraçlarımı da çıkartabilirim. Daha iyi göreceksiniz.
Şu şekilde. 4 tane motif omuz olacak. Tabi biraz da kola inecek. Birazcık geniş olduğu için çok da geniş değil. Daha büyük beden örmek isteyenler bir tane arkaya koyamazlar. Bir tane arkaya koyup, yani bir tane arkaya koyabilirsiniz. Bir tane öne koyamazsınız. Bu defa ense yapışır. Bu şekilde 46 bedene kadar anlatmış oldum.